Vay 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 vay.
Niye seni buldular acaba? Niye mesela bir ben değil?
Tamam işte artık kıskanmazsınız Gülşah Hanım, nişanlanıyorum.
Şimdi bir dua açmak gerekir.
Bak.
Kemal Bey!
Uğurkan abi.
Canım.
Kalkar mısın lütfen?
Dua açar mısın?
Ben niye açayım Kemal varken burada çocuk?
Temsili,
Kırmayın bu sefer.
Sen git bakalım o dua aç, sen o dua aç.
temsili, temsili. Dua açarsam geleceğim kapanacaksa açmayayım.
Gencecik çocuk.
<laughs>
Kapanacak. Zaten benle zaten bir geleceğin yok da sen o dua aç.
Gelin Kemal Bey.
Ve de açmaya gidiyor. Izgara mı yedin? Haşlama mı yedin?
Kemal Bey gelecek
Yüreği.
Ben yemiyorum, kullanıyorum canım yüreği.
kapanıyormuş ama.
Yüreğimi.
Kemal Bey geleceğiniz kapanacak gerçekten.
Ha. Bitti. Geçmiş olsun.
Kemal Bey!
Bir de öptü.
Şahaneydiniz. Muhteşem görünüyorsunuz sizler zaten kendi başınıza. Organizasyon da çok iyiydi. Teşekkür ediyoruz emekleriniz için. Ayaklarınıza sağlık. Renk kattınız Doya Doya Moda'ya. Alkışlıyoruz sizi.
Teşekkürler. Allah gerçek kınalarınızı nasip etsin inşallah.
Doya Doya Moda toplu kına organizasyonu.
Bak.
<laughs> Herkes kına kıyafeti için.
Bir dakika, kınayı bir alabilir miyim ben? Alayım. Dur. Gerçek kına bu değil mi?
Gerçek.
Şimdi bir saniye. Ver bakayım sen o elini.
Hayır.
Ver bir dakika şu elini. Dur şimdi bir dakika.
G harfi mi yapacağım? <laughs>
Beni delirtmeyin.
Kazıyor vücuduma. <laughs> Benim kınam oldu bir anda yönetmenim. <laughs> Benim kınama dönüştü olay.
Evet. Sen şimdi bunu böyle tut elinde.
Peki.
Çok teşekkür ederiz.
Sizleri alkışlarla uğurluyoruz. Rabia'ya eleştirilerimize dönelim. Çok teşekkürler tekrar. Zahmetler verdik. Sağ olun. Ellerinize, ayaklarınıza, emeklerinize sağlık.
Rabia böyle oturacak mı
Kalkasım yok.
<laughs> Rabia öyle oturacak mı gerçekten?
eleştirilirken ben onu anlayamadım.
Alalım o tahtı da alalım oradan.
Bence o tahtı da alalım.
Geldin.
Hoş buldum.
Kınanı da yaptın.
Vallahi gidiyorum artık, yeter. Kızlardan daraldım, evleniyorum.
Ağladın.
Ah bay bay.
Kimle?
Hayırlısı olsun kızım.
Uğurkan bak.
Vallahi tuttu.
Buradan, buranın dışında <laughs> herhangi biriyle Gülşah Hanım.
Hakikaten. Hakikaten ha.
Avucumun ortasında kocaman bir G harfi var. Gülşah Saraçoğlu'nun G'si. <laughs>
Gülce'nin G'si.
Gülce'nin G'si de olur.
Bravo.
Evet.
Aa.
Gülce'nin G'si bence.
Nasıl?
Güzel kıvırdın. <laughs>
<laughs> Ya bir şeyler var gene, ne yapmışım bakayım, neler yapmışsın. Rabia susmadığın için bazen bakayım. <laughs> Gene ah Sabiha, ah, ah Sabiha.
Benim de konuşacaklarım var hocam.
Niye kız ne güzel taşıyor giydiklerini, niye ne giyse yakışmıyormuş?
Her seferinde aynı şeyi söylüyorum. O benim kendi görüşüm. Ben yakıştırmıyorum Uğurkan Bey. Onun dışında burada kimseye böyle bir şey söylemedim.
Hayatım, yani sen nasıl göremiyorsun anlayamıyorum. Senin gibi bir kız bazı kıyafetleri veya bir sürü kıyafeti hoş taşıdın, nasıl göremezsin? Taşımıyor, taşımıyor diyor.
Of hocam kendisi de taşıyamıyor. O sadece gözünde onu o perdeyi indirdiği için göremiyor. Kendi gözleri... Ay konuşamıyorum da yani.
Ay, sen de şimdi yanlış söylüyorsun. O da taşıyor, sen de
Ne diyorsun?
Ay konuşamadım.
taşıyorsun ya.
Sinirlendiriyor beni çünkü sürekli.
Sinirlendiriyor beni.
Aa.
Keyfim de bir yerinde.
Şarkı sarstı beni Kemal Bey.
<laughs> Sen ne diyorsun?
Kendisi Jamaika'dan geldi.
Tabii.
Kemal Bey ya.
Bluzu buldun mu sen?
Seray Hanım inanmayacak ama kayıtlarda var. 5 tane mağaza gezdim, baktım bulamadım ama hafta sonu internetten de bakacağım. Pazartesi getirmeye
Tamam canım.
Seray Hanım.
Aferin.
çalışacağım.
Efendim.
Kesinlikle baktım diyor ama kayıtlarda da olabilir. Şimdi siz dün...
Bakmıştır.
Bakmış canım.
Tamam, siz dün Rabia'yı şöyle, ben yanlış duymadıysam eğer, önce Sabiha'nın bluzunu bulacaksın.
Bakmıştır.
Hatta gerekirse semt değişikliği bile yapacaksın. Ondan sonra alışverişinize başlayacaksınız demişsiniz.
Tamam.
Tamam.
Peki Rabia ne yaptı? Gitmiş önce kombinini yapmış. Son 5 dakika ayakkabıcıda
5 mağaza
Bir şeyi
karşılaştık.
gezmiş.
değiştirmedi. 5 dakikada
5 mağaza.
5 tane mağaza
değildi.
Hepsi var kayıtlarda.
gezmiş. Kayıtlarda var.
Nasıl gezmiş?
Artı şimdi
Nereden bilebiliriz nasıl gezdiğini?
5 dakikası kala ama
hayatım
Gezmiş
5
Kemal Bey.
işte.
dakikam yoktu o sürede Sabiha.
Gelen bilgi öyle söylüyor. 5 mağazaya girmiş.
5 mağazaya girmiş. Kayıtlarda var. Bir.
Ya ben ona göre
Kayıtlarda var hepsi.
İkincisi ne dedi?
ayarladım.
Hafta sonu internetten bulacağım dedi. Çünkü şimdi böyle bir artık sizin lüksünüz var. Araştırır, bulur, getirtir, sana verecek.
Olan yine bana oldu, ona bir şey olmadı.
Tamam, anladım.
Tam aynısını getireceğim Sabiha.
Sonuçta o bluz yerine gelecek Sabiha.
Söyledim zaten. Ben senin için yapabileceğim en iyi şey bu.
Olan yine sana oldu. Ona bir şey olmadı değil. Düşük bir puan aldı, oturdu. Yani bakarsan sen tişörtün de yerine gelince bluzun neyse sana bir şey olmuş olmayacak.
Bugün en azından stres yaşamadı Kemal Bey.
Ya yanlış bir girişimde bulunmuş kendisi.
Ben onun yaşamasını isterdim.
Yaşamış stres, yaşamış 5 dakikada olsa.
Evet peki Rümeysa ile bir de. Ay ben dinlemeyeceğim ay size şimdi dırdırlarınızı ay.
Ya Rümeysa'nın şu anki tavrından bile Uğurkan Bey mesela burada...
Ne yapıyor çocuk Rümeysa orada şimdi?
Ya şu an bile ben çıktım diye kıskandı mesela şey yapıyor. Yani burada bir eğlence olsa bile Rümeysa orada kös kös yine bir planlar peşinde.
<laughs> Planın
Öyle mi?
Sen olduğun için olabilir mi acaba?
sana organizasyonun sana
Sana özgü olabilir
Tamam yani burada
yapılmasını mı kıskandın?
mi?
bunu burada bile bunu düşünüyorsun.
Hayır, şu an uyduruyor. Bir şey diyeceğim. Sen bu konuya nereden vardın?
Nereden mi vardım? Tavırlarından o daha çıkmadan ki tavırlarından belliydi.
Çok merak Ben hep böyleyim. Sana karşı hep böyleyim ben.
Rabia mı?
Ben kıyafete geçiyorum.
Lütfen.
Dinleyemeyeceğim sizin böyle. Çünkü Sabiha'nın sesi olmadığı sürece ben bu münakaşaları dinleyemem. Sabiha'nın sesi yoktu. Dinlemeyeceğim ikinizi.
Ona mı alıştın?
Sabiha'ya alıştım. Bar bar bağırmasına.
Ay hocam.
Barbar.
Şu görünüş, şu görünüş muhteşem.
<laughs>
Ama çıkar bakalım,
İçine bakmak lazım.
Ay bir de bugün Seray Hanım olayım dedim demiş.
içini görelim.
Bir tane elbiseyi çok beğendim. Ondan sonra bir fark ettim sizin tanıtımda giydiğiniz elbise fermuarı kapanmadı.
Sonra Gülşah Saraçoğlu'na dönmüş.
Böyle böyle dolandım ortada.
Fark etmiyor. İçindeki giydiğin elbise de benim geçen hafta giydiğim elbiseye çok çok benzeri.
Geçen hafta giydiğin elbise değil. Ona bakarsan Nur'un.
Benimkisi biraz daha fazla ışıltılıydı.
Çıkartırsan biz göreceğiz hangi elbise olduğunu.
Konuş Sabiha.
Ona bak.
Ya da biz çıkalım.
Açamıyor şu an, hepsi birbirine karıştı.
Şey, ellerim şey olduğu için. Gülşah Hanım
Kemal Bey.
Kemal sana yardım edemez.
kızacak ama.
Seraycığım yardımcı olur musun?
Ay bir şey söyleyeceğim, ben açamam, Kemal açar.
Özür dilerim. Açamıyorum.
Ya bunu da Gülşah,
Ellerim.
İyi alıştı bu Rabia'da.
bence Rabia bunların hepsini bilerek yapıyor.
Gerçekten
Bence de
Gerçekten.
ellerim nasıl açayım
kesinlikle planlı
Bak
Gülşah Hanım?
programlı.
ellerimi nasıl açayım ama hemen Kemal'e bak. Mesela benden istese gideceğim. Benden istemedi ki.
Yo, ben şu anda Kemal'i terk ettim, onun haberi yok.
Tavşan dağa küsmüş, dağın haberi yok tadında yani.
<laughs> Oradan sonra lafını da yetiştiriyor yalnız.
Ben Kemal'den ayrıldım şu anda.
Hah, sesli güldüm.
Ha bak. Aa, hay Allah, gözümle
Vallahi nazar değdi.
Hay Allah!
devirdim.
Hay Allah!
Bak gözüm değdi, bak gözümle devirdim.
Topuğu da kırılmadı.
Kemal Bey diyormuşum şimdi.
Topuğu da kırılabilir her an.
Topuğun da kırılabilir. Ayrıldım senden.
Şöyle bir yürür müsün? Yürü bakayım.
Baştan şöyle mi yürüyeyim?
Ha, yürü bakayım.
Bu kızın da yorumunu yapın, siz gönderin.
Bu ne be, sürekli ayrılıkla tehdit ediyor beni. Aa Uğurkan bir şey söyle.
Bırak çocuğu artık hakikaten devamlı.
Sürekli beni ayrılıkla tehdit ediyor. Ben ayrıldım bu sefer. Umurumda değil. Gitsin.
Siz birbirinizi bırakamazsınız
Önce ben söyledim, ben ayrıldım.
Koştur koştur merdivenlerde
ya.
Olaya daha dramatik.
bunlar ayakkabılarını falan düşürür falan bir şeyler
Allah aşkına.
Balon patlatayım mı böyle bom diye bir şey efekti yapsın.
olur.
Gülşah korkutayım mı ters dönmüşken?
Jürinin bana garezi mi var? Ne oldu söyleyin.
Sana garezi yok ki.
Seviyoruz seni.
Doğruya doğru konuşuyoruz.
Sen niye bize arkanı döndün ki ayrıca? Gel.
Kimsenin garezi yok. Ne o, Gülşah'ın elbisesi mi geldi orada?
Hepinize kızgınım.
Hayır, Sabiha'nın elbisesi geçen haftaki.
Ha.
Kıyaslama yapıldı ya.
Evet.
Belgelerle konuşuyoruz.
Tamam, kıyaslama yapılırsa üstü farklı.
Ha.
Buradaki desenleri bunun az Sabiha'nınki görünmüyordu.
Alalım hazır konusu açılmışken.
Renkli farklı, içindeki kumaş farklı.
Benzeri dedik zaten, aynısı demedim.
Yani ona Nur'un giydiği bugünkü modelde İmani ve Birben'inkine benziyor kıyaslarsak.
Bildiğin aynısı ya. En yüksek puan, tam puan aldım.
Eğer kıyafet kıyaslıyorsak.
Sizin elbisenizi kazandım.
Ne alaka ya?
Değil.
Yok, hiç yok çocuklar.
Aynı elbise değil.
Bence de alakası yok.
Alakası yok.
Hiç alakası yok.
Başka bir model.
Başka
Deseni çok
Yapmayın Allah
model.
Bambaşka iki
aşkına ya.
başka.
elbise.
Bak onun buradan üstü transparan, bunun ortası.
Ya her parıltılı elbise senin elbisen değil Sabiha.
Göğüs kupları farklı.
Her şey farklı.
Bambaşka.
Ben zaten benzeri dedim.
Her şey farklı.
Sadece benimkisi daha ışıltılı.
Aynısı dedin. Hayatım bu tip bir sürü elbise var yani.
Aynısı demedim, benzeri dedim.
Yok, alakası yok.
Aa, yapmayın artık ama fuzuli konuşmak için konuşuyorsunuz ya. Çocuklar.
Aa.
Yürüdün de boyunla ilgili laf söyleyecektim eteğinin.
Yürüdüm.
Rüya gibi görünüyorsun kızım.
Teşekkür ederim.
Çünkü bir özelliği daha o üstündeki simlerin renginden içine ve onun da gözü rahatsız etmeyen işleriyle bulmuş ve çıkmışsın. Sen bununla hem kaftanı da gösterirsin hem içindekini de gösterirsin. Fiyatları alalım. Biraz sonra söyleyecek yanımdaki kardeşim.
Çok tereddütteyim şu an.
Evet, bir de hiç değilse ayakkabılarını görelim.
Ayakkabılarını da görelim.
<clears throat>
Evet.
Gene o süper ayakkabıları giymişler bak.
Ayakkabılarım 160 TL, elbisem 560'tı, 500 aldım, küpelerim de 2,5 TL.
Şöyle bir dön çocuğum. Kızım ben hiç kötü bir şey söylemeyeceğim. Çok beğendim seni. Bir tek söylersem, şimdi yürüsen de mühim değil, yere değmesini istemezdim. Yere değince kötü duruyor, tamam mı? O dümdüz olabilirdi ama hepsini birbirine bana göre, benim düşünceme göre uydurmuşum. Gülşah,
Muhteşemsin.
<laughs> Ya Gülşah Hanım parıltılı.
Çok beğendim.
Ben de sizi çok beğendim bugün.
Hadi be.
Gerçekten beğendim.
Çok şık duruyorsun.
Teşekkür ederim.
Yani o kadar güzel ve o kadar zarif ki o pırıltılar sanki böyle işleme gibi duruyor. Ama onlar tabii ki bir göz yanılması, simler var içinde.
Evet.
Dekolten çok güzel. Yani gerçekten şu ana kadar podyuma çıkan en iyi elbise yani şu ana kadar. Çok beğendim yani. Daha görmedim diğerlerini.
Teşekkür ederim.
Çok güzelsin. Ve de çok gıcıksın.
Çok zarif görün. Bitti mi yorumunuz Gülşah Hanım?
Ama Gülşah Hanım.
Ayrıldığım kişilerle konuşmuyorum.
İyi, bundan sonra bu lafını sana hatırlatırım konuşmak istediğin zaman. Bu ne cırt pırt ayrılıyor be?
İstemeyeceğim.
Çekemem hiç. Bundan sonra yerlerimizi değiştirin benim.
Stüdyoda gergin onlar.
Uğurkan buraya otursun, ben oraya. Hiç uğraşamam böyle şeylerle.
Çok mutlu olurum.
Çünkü ben köşede iyiyim.
Lütfen. Hiç sevmem böyle atarlar giderler filan. Sen daha öncekilere karıştırıyorsun beni galiba.
Hiç ama onlarla da zaten bir daha da görüşmedim.
Tamam neyse canım hadi.
Ay gelin kaynana programına döndünüz programı.
Senle de görüşmedim.
<laughs>
Çok zarif görünüyorsun, çok güzel görünüyorsun. Su gibisin, kuğu gibisin.
<laughs> Öyle de demeyin de şimdi.
Ama ayakkabıların olmaz.
Hah.
Artık dilimizde tüy bitti be arkadaşım.
Kendi kınam ya böyle şatafatlı, böyle parıltılı.
Kendi kınan yerine yemezler.
Tamam.
Bu var
Ve
Denedim <laughs> en azından.
istediğin her şeyi yap.
makyajın kötü. Olmaz öyle.
Aktı.
Söyleyeceklerim bu kadar, evet.
Bana mı geldi sıra? Evet, prenses gibisin, elbisene bayıldım ama o ayakkabılar beni benden aldı. Çok kötü yönde yalnız. İyi bir şey olarak söylemiyorum bunu. O ayakkabıları gördüğümüzde hiç sevmemiştik. Altını çizmiştik. Bunun altına ten rengi saten bir ayakkabı olabilirdi. Bak Özden'in ayağındaki ayakkabıları zaten baştan beri göz diktim.
Evet.
Öyle bir şey olabilirdi. Ama ten rengi saten çok güzel olmaz mıydı içindekinden?
Güzel olurdu içindekinden, aynen.
Böyle balerin ayakkabısı gibi. Çok daha iyi olurdu. Ayakkabıların bütün elbisenin havasını yok ediyor. Allah'tan çok uzun olduğu için görünmüyor.
Görün.
Hoşsun onun dışında.
Teşekkür ederim.
Ayakkabıdan kıracak mıyım? Kıracağım. Veriyorum tüyoyu.
Renk o, tüyo değil. <laughs>
Renk veriyorum şu an. Renk. <laughs>
Evet, puanlarımızı not aldığımıza göre hadi seni gönderelim.
Evet.